Bugün sizlerle mesela telefonlarımı bir şey aldım. Eskiden vardı. Mesela bu beyaz var. Bembeyaz. Eskiden çok çok kullanıyordum. Kaç veriyorsunuz? Ben yani 3'ten 13 veriyorum. Git. Şimdi <laughs> sıra morda. Ben buna 10'da 10 veriyorum. Siz kaç veriyorsunuz? İyi bakın. Gitti. Ben buna cidden binden 1000 veririm. Yani ondan 10 veririm. Siz kaç veriyorsunuz? En son ve en sevdiğim bir tane. Kulağını çıkarttım böyle kedili olsun diye. Yani buradan konuşacağım için buraya böyle sanki bir şey sanıyorum. Kaç veriyorsunuz? Ben de ondan 9 veriyorum. Çünkü biraz telefon şey geliyor sıkı. Mesela telefona sıkıntı veriyor. O yüzden. Kaçta veriyorsunuz? Videomuz buraya kadar bitmiştir. Hadi görüşürüz. Bay bay.